Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizlere bir soru sormak için açtım bu videoyu. Yaklaşık on on beş dakika önce defterimi karıştırırken arasında yazdığım bir notu buldum ve bu soruyu sizlere de sormak istiyorum. Beni uzun zamandır e, takip edenleriniz biliyordur ama yine de bir söyleyeyim. Geçen yıl Romanya'ya E C S e, için gitmiştim ve üç farklı ülkeden ev arkadaşım vardı. Bir tanesi de bendim, yani toplam dört kızdık. Ee, çok farklı kültürlerden büyüdüğümüz için hem birbirimizi tanımak için ilk aylarda hem de İngilizce pratiğimi açıkçası ben ve bir arkadaşım daha vardı. İkimiz geliştirebilelim diye her hafta bir konu belirleyip onun üstüne konuşuyorduk. Ve bu konu benim çok ilgimi çekmiş ki not defterime yazmışım o günün sonunda. Şöyle ki soru şuydu. Biz kimiz? Bir taraf, aslında bir taraf demeyeyim çünkü ben taraf tutmuyordum o gün. Hala da tutuyor muyum tutmuyor muyum çok emin değilim. Sizin de fikrinizi almak istedim. Lütfen bana aşağıda yazın, olur mu? Şöyle, biz doğduğumuz kültürde, doğduğumuz evde bize öğretilenler miyiz? Bunların toplam bütünü müyüz? Çevremiz miyiz? Çevremizdeki insanların ortalaması mıyız? Yoksa bizi biz yapan bunlardan farklı, doğduğumuz kültürden, yaşadığımız ülkeden farklı bir ben var mıdır? Bir benlik duygusu var mıdır? Hani yani kendimizi soyutlasak bu doğduğumuz kültürden, büyüdüğümüz yerden başka bir ben olabilir miyiz? Ee, bu soru benim e, çok ilgimi çekmişti. Şimdi o gün ikiye kadar tartışmıştık aslında. Yani tartışma demeyeyim, sadece fikirlerimizi söylemiştik ve hani çok güzel bir konuydu bu benim için ve şu anda da size sormayı hani sabırsızlanıyorum yani sizin cevaplarınızı da. O yüzden bu videoyu hemen çekip editlemeyeceğim bile, direkt YouTube'a koymayı düşünüyorum. Bana aşağıda ne düşündüğünüzü söylerseniz çok sevinirim. Çünkü şöyle şunun üstüne düşündüğüm zaman tabii ki bizi doğduğumuz kültür, doğduğumuz ev, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, babaannemiz, anneannemiz, hatta bazen dayı, teyzelerimiz, akrabalarımız etkileyebiliyor. Sadece akrabaları bırakın. Gittiğimiz e, anaokulu, ilkokul, lise, ortaokul, üniversite ortamı, bunların hepsi bizi etkiliyor ve bizi biz yapan şeyler aslında bu bizim yaşamış olduğumuz tecrübeler mi? Çevremizin bize öğrettiği doğru yanlışlarla, bize hayatın bize getirdikleriyle e, bir harmanı mıyız biz bunun? Yoksa bunun dışında biz kendimizi soyutlasak, e, başka bir ülkeye gitsek şimdi, bu yaşamış olduğumuz tecrübelerle, bildiklerimizle başka bir ben, başka bir farklı bir birey olma ihtimalimiz var mıdır?
Yani şöyle, iki ihtimal de çok mümkün. Aslında bu kişiden kişiye değişir sanırım. Çünkü şöyle, eğer e, kendi öğrendiklerinizle, annenizin babanızın öğrendikleriyle veya size öğretilen her şeyle, arkadaşlarınızın öğrettikleriyle siz bu şeyleri alıp e, hiç değişim yapmadan bunları kabul ettiyseniz ve doğru olarak gördüyseniz, e, sanırım sizi başka bir ülkeye götürsek de veya kendim için de söylüyorum tabii ki, başka bir ülkeye gitsem de çok fazla değişeceğimi sanmıyorum. Aklımda birçok soru var ki bunlardan bir tanesi de şu. Farklı bir kültürde doğsaydık, farklı bir ülkede, farklı anne babadan, farklı ırklardan doğmuş olsaydık, şu anki benliğimize, kişiliğimize, karakterimize benziyor olur muyduk acaba? Yani şu anki mizahımız o zaman da aynı olur muydu? Verdiğimiz e, bazı olaylara karşı verdiğimiz tepkiler, refleksler aynı olabilir miydi veya benziyor olabilir miydi? Veya bundan çok daha farklı bir şey mi olabilir? Bu tarafta ise aklımdaki en büyük soru şu. Ben şimdi farklı bir ülkeye gitsem, e, uzun bir süreliğine veya orada yaşamaya gitsem, yani hani öyle bir yılına, iki yılına veya gezmeye değil de beni oraya bıraksalar. Ben orada şu an Türkiye'deki Aysu gibi mi devam ederim? Yani bana bu yirmi üç yıllık öğretilenlerle, bu hayatın bana öğretme, öğretmiş olduğu e, derslerle mi e, orada yaşamaya çalışırım? Yoksa içimden çok daha farklı bir ben mi çıkar? Tüm bu kültürün, annemin, babamın, etrafımdaki çevremin, arkadaşlarımın bana öğrettiklerini bir kenara bırakıp burada da farklı bir ben olmam mümkün mü? Eğer orada farklı bir ben olacaksam burada neden o farklı bir ben olamıyorum? Eğer o farklı bir ben gerçek bense neden şu an ben onu yapamıyorum? İşte böyle sorular sormuştuk birbirimize. Aslında bunun yani milyonlarca cevabı var herhalde. Yani ikisi de olabilir, ikisi de olmayabilir. Yani herkes için farklı büyük ihtimal. Hayatın herkese getirdikleri çok farklı. Sizin yaşamış olduğunuz şeyler, tecrübe ettiğiniz şeyler çok farklı. Çevreniz, anneniz, babanız, kültürünüz. Ama siz hepsinden soyutlanabilirseniz gerçek benliğinizi bulabilir misiniz? Eğer bulabiliyorsanız neden burada da bulmuyorsunuz? Sizin ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Lütfen bana aşağıda yorum olarak yazın. Çünkü e, bayağıdır üstüne düşünüyorum. Yani on on beş dakikadır düşünüyorum ve o gün gece ikiye üçe kadar düşündüm ve uyuyamamıştım. Bayağı düşünmüştüm. E, Fransız arkadaşım e, şeyi savunuyordu. Biz aslında bize öğretilenler değiliz. Bizim içimizde farklı bir ben var ve bizim onu bulmamız gerekiyor. Bizim o kültürden soyutlanmamız gerekiyor. Bize öğretilenleri bırakmamız gerekiyor savunuyordu. Diğer bir arkadaşım ise aslında bu doğru değil. Bizi biz yapan şeyin kültürlerimiz, doğduğumuz ev olduğundan bahsediyordu. Aslında ikisi de doğru ama Siz hangi taraftasınız? Ben bunu merak ediyorum. Bence ikisi de olabilir gerçekten. Bence bizi biz yapan şeyler doğduğumuz ev, büyüdüğümüz kültür, ülke, millet, tarihimiz, her şey, dilimiz, dinimiz. Ama bunun yanında da bence bunların dışında bizi biz yapan, gerçekten bizi biz yapan bir benlik var ki o beni nasıl bulabiliriz veya bulabilir miyiz? Ee, ilk aylarda böyle alışma süreciydi ve İngilizcemi geliştirmek açısından da çok iyiydi. Çünkü bayağı da e, hani anlama e, şeyim çok yüksekti. Tabii ki anlayabiliyordum konuşulanları. Ama konuşmaya çalışmak için de çok ilgi çekici bir konuydu. Size aynı soruyu sormak istiyorum. Bizi biz yapan şey kültürümüz, doğduğumuz yer, büyüdüğümüz çevre, ülke, tarih bunlar mıdır? Yoksa bunlardan farklı bir ben var mıdır? Sorum şu. Biz kimiz ve siz kimsiniz? Lütfen aşağıda yazın. Hoşça kalın.